Merhaba arkadaşlar, O BİRTÜRK kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz gene Bigo, Bigo Live'de para kazanmak, Bigo Live'de yayıncı olmak, Bigo Live'de para nasıl çekilir, Bigo, Bigo, Bigo. Ne demiştik? Ne? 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 Şimdi arkadaşlar, Bigo Live'e geldiniz. Dediniz ki ben yayıncı olacağım, para kazanacağım. Lakin nasıl olacağım, neler yapacağım bunu bilmiyorsunuz. Tamam, hemen başlayalım. Dur videoyu bir atlayayım ben. Şaka yaptım, buradayım. Öncelikle arkadaşlar Bigo Live'de yayıncı olmak için bir tane ajansa girmeniz şart. Hop, bir dakika dinleyin. Arkadaşlar Bigo Live'de her ajansa da girilmez. Şimdi siz yayın açtığınız gibi Bigo'nun içerisinde yüzlerce insan size dadanır. Gelir derler ki ya ben şöyle ajansım, bak ben böyle kralım falan filan. Bunlar hikaye. Böyle insanlarla yola çıkarsanız şöyle giderken böyle bir tökezlersiniz. Dersiniz ki ne oldu? Belki çok iyi yayıncı olacaktın ama ayağın takılıp kötü yola düştün. Yani bu sizin için eksi bir puan. Onun için arkadaşlar yayıncı olmanız için öncelikle bu videoyu izliyorsun. İzledikten sonra bilgileri aldın. Hemen bu videonun altında yorumlarda bana WhatsApp'tan ulaşıyorsun. WhatsApp'tan ulaştıktan sonra ben sana yayıncılığı aktif ediyorum. Ve güzel güzel yayınlarını yapıp eğlenceli bir şekilde para kazanıyorsun. Arkadaşlar yayıncılık nedir? İlk önce şuna değinelim. Yayıncılık öncelikle kameranın karşısına geçip minimalde aşağıda gelen chatini takip edip bu insanlarla muhabbet sohbet etmen. Bu esnada sana atılan hediyeler var. Bu hediyeler sana para olarak gelir. Bunları da eğer günlük bir limite ulaşıyorsan günlük çekimini yaparsın. Aynı şekilde de aylık devam ettiğin için yayınlarına ay sonunda tekrar Bigo sana bunları hesabına yollar ve bunları para olarak kendi hesabına aktarırsın. Yani iki kez kazandın, değil mi? Şimdi arkadaşlar olay bundan ibaret. Yayıncılık şu değil. Sen mi geldin? Ha, ne var lan? Bu değil veya şurada bilgisayar oynayayım işte biraz bakayım falan filan. Bunlar değil. Yayıncılık sizin birebir kameranızın karşısına geçip insanlarla sohbet muhabbet edip yeteneklerinizi sunduğunuz ya da onlara aktarabileceğiniz bir olaydır. Şimdi ben profesyonel dansçıyım. Ben geldiğim zaman yayınıma güzel bir müzik koyarım abi. Ondan sonra müziğin üzerine başlarım dans etmeye gibi. Ya da komedyenim. Selamünaleyküm. <laughs> Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de böyle atımızla birlikte, dedenle birlikte 1453'ten beri buralarda koşuyoruz. Bu şekilde muhabbetler, sohbetler edebilirsiniz, şiir okuyabilirsiniz, gitar çalabilirsiniz vesaire vesaire. Yetenekleri olmayan arkadaşlar, güzel giyinirsin, Kaliteni alırsın ve chatine dönersin. Merhaba Dilara, hoş geldin. Hasan hoş geldin. Ne haber, nasılsınız? Ya işte bugün de böyle olsun. Hadi biraz goygoy yapalım. Muhabbet sohbet edersin. Yapmanız gereken bu. Eğlence hayatında olabilirsin. Gece hayatında olabilirsin. Farklı konseptlerde, farklı yaşamlarda olabilirsin. Tek yapman gereken kameranı açıp karşısına geçip günde bir saat ya. Bir saat oturup hem kendi psikolojini rahatlatabilirsin, hem de bu esnada gelir elde edersin. Yani yıllardan beri söylüyorum. Yurt dışında millet köşeyi döndü. Tatillere gidiyor. Yayıncılıktan para kazanıyor. Bizim milletimiz hala farklı yollardan parayı nasıl vururum diye hesap ediyor. Sonra futbol maçı gibi milletin yaptıklarını izliyor böyle. Aa, adamlara bak lan neler yapıyorlar. Bu kıza bak ya. Oo, her şey. Abi bırak. Biraz kafa ya. Biraz kafanı çalıştır. Kendimden erkek olarak örnek veriyorum. Kadınlara da buradan sesleniyorum. Kadın arkadaşlar. Lütfen. Lütfen bakın. Her türlü gidebilirsin. Her türlü gelebilirsin. Fark etmez. Ama bana dürüst gel. Ben sana yolu açarım. Yemin olsun var ya, Topkapı'yı bile yıkarım açarım. Benim ajansıma gelip de ben para kazanamadım, olmadı diyen daha bir tane yayıncı yok. Bugüne kadar yaklaşık 4000 kişi yayıncı olarak bana geldi ve hepsi para kazandı. Kimisi belli mecralarda artık hayatını idare etti, kimisi öğrenciydi, okullarında avukat oldular vesaire vesaire. Gelir konusuna gelince arkadaşlar, örnek veriyorum, 10K kota yaptın. 10K kota yaptın, 80 dolar bir aylık para limiti geldi sana. Ayrıca elinde fasulyelerin var. Bununla birlikte sana ettim 135 dolar. Bu minimalde kazanabileceğiniz standart bir para. Yani elinize geçen bir para. Çok iyi kota yapan arkadaşlar var. Kimisi 560 bin TL bugünün değeriyle, Türk parasıyla para kazanıyor. Kimisi 200 bin TL, kimisi 50 bin TL, kimisi 30 bin TL para kazanıyor. Ya bunlardan bir tanesi sen niye olamazsın? Buradan özellikle kadın arkadaşlara sesleniyorum. Ah, evde otur, aç kanalı, eline kumandayı al, giy pijamayı, zap yap bütün gün. Ya bak işte bunun da kaynanasını kaçırmışlar. Hasan Usta ona gitmiş, o ondan kaydırmış, o onu zıplamış. Bu ne abi? Adamlar tören yapmış. Sen bunları izlerken millet yayıncılıkta bir saat günde yayın açıp aylık kotalarını tamamlayıp çukkayı vuruyor. Sen orada kalkmışsın, el alemin karısı bilmem ne yapmış, adamı bilmem ne olmuş diye TV'leri açıp kendini köreltiyorsun. Yapma. Günah. Gerçekten günah. Gelelim konumuzun ikinci paragrafı, üçüncü satırı, 46. maddesine. Nedir? Deliler. Arkadaşlar, yayıncılık çok güzel bir şey. Bigo Live'de yayıncılık gerçekten de had safhada. Neden? Gidiyorsun TikTok'a.
TikTok'ta ben videolar çektim. Ha, ha, bunu yaptım. Şöyle oldu. Sende %70 kesinti var. Yok 1000 takipçin olacak. Yok bilmem neyin olacak falan. Bigo'da böyle bir şey yok. Bigo'da ajansa girersin. Ajansa ödeme yapmıyorsun. Ajansa resmi bilgi vermiyorsun. Ama bunları yaptıktan sonra Bigo'da para kazanmaların açılıyor ve paran senin hesabına düşer. Üçüncü şahıslara da gitmez. Kati bir surette ajans burada çok önemli diyorum yıllardan beri. Bazı arkadaşları kurtarmaya çalışıyoruz. Yanlış yerlere gidiyorlar, yanlış işler yapıyorlar. Lan bunu yapmayın, şunu etmeyin diyene kadar onlar çoktan o çembeyi takıp kötü yola düşüyorlar. Şimdi benim size demek istediğim, ben arkadaşlar 2023 yılı Singapur'da da Türkiye tarafında, yurt dışında çok ödüllerim var Bigo tarafında. 2023 yılında da Singapur'da Bigo'nun en yetenekli yayıncısı olarak en büyük de şovunu yaparak gene Bigo'nun birincisi seçildim ve daha hala benim üzerime çıkacak bir adam çıkamadı. Çıkamaz aga. Kimse kusura bakmayacak. Kimse kusura bakmayacak. Sizin zirve sandığınız yer, aha vallahi benim ayakkabının altı. Onun için büyük konuş, hani büyük yeme derler ama gerçekten de insanın kendi yaptığıyla övünmesi gerekiyor bunu. Alt not olarak geçeyim. Benim ajansıma geldin. Ben neler yapıyorum? Ben seni administratörlerimle birlikte ayın sonuna kadar çıtanı yükselttikçe yükselttikçe yükseltiyorum. O geriye gitme. Hep ileriye. Çıtanı yükseltiyorum. Yapman gereken, etmen gereken olumsuz şeyler, polemikler, bunlardan seni bertaraf ettiriyorum. Yayıncılıkta zirveye doğru ilerliyorsun. Oldu ki bir kaosun içerisine girdin. Hop. Bunu çektik. Bir de gülümsemeyi verdik. Senin gene motivasyonunu yükselterek seni gene olduğundan yukarıya doğru çıkartıp daha fazla insanlarla etkileşim, daha iyi ortamlarda bulunup daha iyi para kazanmanı sağlıyoruz. Şimdi parayı kazandım, nasıl çekeceğim? Arkadaşlar yaptığınız kotalarınız sizin hesabınıza ayın 3'ü ile 5'inde tekrar yatıyor. Bunları kendi banka hesabınıza, papara hesabınıza, kendi hesap içerisinde aktarabiliyorsunuz. Bu döneme geldiğiniz zaman biz size bunları nasıl aktarabileceğimizi bir video ile gösteriyoruz. Hiç kimseden yardım destek görmeden o videoyu izleyip kendi işleminizi kendiniz yapıyorsunuz. Paranızı çekip kendi bankanıza koyuyorsunuz. Bundan ibaret. Bazı sorular olacak tabii ki. Mesela yayın açtın, neler yapman gerekiyor, kamera açıları nasıl olmalı, background'un işteyse dümdüz olsun abi. Böyle dümdüz olsun, duvar gibi olsun. Arkanda kalabalık fazla olmasın, ışığı arkandan alma, önden bir ışık, tripod alabiliyorsan bir tripod koy. Otur kameranın karşısına geç, muhabbetini sohbetini et. Buradan bütün kadınlara sesleniyorum. Çirkin kadın yoktur. Bakımsız, özgüveni olmayan kadın vardır. Ve kadınlar gerçekten de çok güçlü karakterlere sahip. Gerçekten de Birinci Dünya Savaşı'nı çıkaracak güce hakim insanlardır. Bunları bu şekilde değerlendirdik.
Geldin yayıncı oldun. Bir ay sonuna kadar yayın açtın. Dedin ki Anıl abi, Anıl abi, kardeşim, kanka, bro, kotamı yapamadım. O zaman ben senin o yapamadığın kota parasını diye böyle vururum, sana veririm. Ama ben size ne diyorum? Benim ajansımda kota yapamayan daha kimseye rastlamadım. Sen yeter ki vizyonlu bir şekilde, sabırlı bir şekilde bir ay boyunca yayınlarını aç. Emin ol o kotanı yapacağım. Ama yapamadığın takdirde de ben sana o parayı yollayacağım. Bunun dışında arkadaşlar ben 7 tane ajans sahibiyim. Yani Bigo'nun içerisinde global olarak tek ajans sahibi benim. Bigo'nun içerisinde yüz binlerce ajans da olsa tek o ajans sahibi benim. İşte yayıncılıktan başlayıp da kariyer nasıl yapılır diye soran varsa aha size canlı örneği. Buyurun. Dünyanın 7 ülkesinde 7 ayrı ajans sahibi. Global olarak. Bu bir başarının hikayesidir. Bu bir örnek alınması gereken noktadır. Bundan bir şeyler kazanıp da görebiliyorsan ne mutlu sana. WhatsApp'a geldin. Yayıncı olacaksın, neler yapıyorsun? Öncelikle sana ben bir link atıyorum. O linke tıklıyorsun. Rezervasyonun açılıyor. İkinci sana diyorum ki yayın açacaksın. Bana diyorsun ki ya ben yayın açmayı bilmiyorum. Nasıl yapacağım? Ben de sana diyorum ki şu videoyu izle, bu şekilde yayını aç. Yayın açıyorsun. Yayında bir administratör hesabı geliyor ve diyor ki başlayalım. Başlayalım dediğimiz zaman sana WhatsApp'tan atılmış şu konuşmayı yapıyorsun. O bir Türk ajansı geldim. Bigo Live'de yayıncı olacağım. 18 yaşından büyük olduğumu kabul ediyorum ve Bigo'nun kurallarına uyuyorum. Teşekkürler diyorsun. Bu kaydın altından sonra bütün para kazanmaların açılmış oluyor ve artık yayınlarını açıp güzel güzel paşa paşa kral kral paranı kazanmış oluyorsun. Enteresan sorunları olan insanlar var. İşte ben farklı hayatlarda takılıyorum falan. Sıkıntı yok senin hangi hayatta olduğun. Ya işte kendi şehrimde gözükmesem, şöyle olmasa onları gizlilik ayarlarından ayarlayabiliyorsunuz. Bigo bunların her şeyini standart olarak privacy dediğimiz yani gizlilik anlaşması altında her şeyinizi kapatabilir. Kimse size ulaşamaz, kimse size dokunamaz. Dışarıda 100.000 insanla uğraşacağına oturduğun yerde kimse sana dokunmadan güzel paralar, güzel gelirler elde eder. Hatta ve hatta çok iyi arkadaşlık elde edip belki hayatına yeni bir şeyler katabilirsin. Şimdi ne demiştik? Ben yayıncı olacağım. İşte suratımı göstermesem. Şimdi burada boş duvarı görüyorum. Şimdi abi bu boş duvara baktığın zaman bu yayına gelenler ne verebilir sana? Ne alabilirsin? Buradan ne olabilir? Bence bir bok olmaz. Bu da Türkçesini söylüyorum. Arkadaşlar Bir caminin önünden geçerken dilenciyi görüyorsunuz değil mi? O taşı o göt değecek. Oturacak abi. Orada o feragahlığı yapacak. E sen de bir zahmet kameranın karşısında evinde rahat keyfinle çayını, kahveni, viskini artık neyi tüketiyorsan bunları içip de bir saat boyunca yayıncılık yapamıyorsan puh sana. Ne diyeyim daha ya? Bir saat ya otur. Ayın sonuna kadar eminim ki 3-4 saatin bomboş geçiyor. Boş işlerle uğraştığın zamanlara tekabül ediyor. Biraz kafa, biraz hırs, biraz özgüvenli olun ya. Dünya değişti, millet aya gidiyor, Elon Musk yolunu şaşırdı, Mars'a gidiyor ya. Sen ne yapıyorsun kuzum? Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Bu arada belki senin durumun çok iyi. Bu arada arkadaşlar ben Brezilya'da yaşıyorum. Rio de Janeiro'da. Bu da benim çok gezdiğim ülkelerden bir tanesi. İş konsepti amacında da bu taraftayım. Millet buradan kazandığı parayla ev geçindiriyor. Millet bu kazandığı parayla tatillere gidiyor. Millet buradan kazandığı parayla her şeyi yapıyor ya. Bir tane yayıncım var, estetik yaptırıyor. Bir tane yayıncım vardı. 1+1'de oturuyordu. Şimdi rezidansta yaşıyor. Ya sen niye olmayasın? Senin eksiğin ne? Senin eksiğin ne? Sadece gereken arkadaşlar telefonunuz ve siz ve kendi ortamınız. DJ'lik yapıyorsun, aç abi yayın. Gece hayatındasın. Kadınlar, klaplardasınız, oradasınız. Açın yayın. Evdesin, boş vaktin var bir saat. Aç yayın. Öğrencisin. Ara para lazım. Aç yayın. Yani daha size ben ne öğreteyim? Ne yapayım? Ben bunu şapkayla anlattım. Ben bunu tişörtle anlattım. Ben bunu dövmeyle anlattım. Vallahi ağzınıza anne terliğiyle dalacağım en son ya. Ciddiyim. Biraz kendinize gelin. Lütfen, lütfen. Yapın. Kanalımı takipte kalıyorsun. Bu videoyu paylaşıyorsun. Bu videoyu belki senin ihtiyacın olmayan ama ihtiyacı olacak insanlara yolluyorsun ki senin sayende onlar kazansın. Ah, bu konuşmalardan sonra yıkılıyorum. Kendinize çok iyi bakın. O bir Türk. Hayat size istediğiniz gibi gelsin.